Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam bugün sizlere dahiliye ile ilgili merak edilen birkaç soruyu sormak istiyoruz.
Tabii ki.
Bunlardan ilki son zamanların en popüler konularından bir tanesi olan D vitamini ilaçları. Kişinin D vitamini düşük olması yaşam kalitesini ne oranda etkiler ve artırmak için neler yapılmalıdır? Buna ek olarak bir de D vitamini ilaçlarını ne şekilde kullanmalıyız?
Dediğiniz gibi D vitamini son birkaç yıldır özellikle çok popüler bir konu haline geldi. Aslında bizim bildiğimiz, pratikte zaten yazdığımız ama arka planda kalan bir konuydu. Şimdi medya ile beraber daha da gündeme geldi. D vitamini tabii ki vücudun olmazsa olmaz vitaminlerinden. Özellikle çocuk yaştan başlayarak kemik gelişimi, vücut bağışıklık sistemi, özellikle ciltteki yenilenme, hücre yenilenmesinde çok etkili bir vitamindir. Çocuklarda diş ve kemik mineral gelişiminde oldukça etkilidir. Bunun düşüklüğü tabii ki raşitizm dediğimiz kemik erimesi hastalığından tutun da birçok faktörü ve sistemi etkileyen bir durum yaratıyor. Bunun eksikliğini gidermek için tabii ki doğal yöntemler ve ilaç yöntemleri var. Doğal yöntemler beslenme ve güneş enerjisinden faydalanmak. Özellikle e, ultraviyole ışınlarının direkt e, deriye teması ile D vitamini vücutta depolanır. Yani kalkıp da bir cam arkasında durarak değil ya da bir akşam sıcağında değil. Yani özellikle öğlen saatlerinde güneş ışınlarının daha dik olduğu zamanlarda D vitamini daha e, faydalı olduğu söyleniyor. Gıdalardan da özellikle deniz ürünleri, yağlı balıklar, karaciğer, yani bildiğimiz ciğer, özellikle tahıllar, hububat dediğimiz tahıl grubunda çok var. Yumurta sarısında özellikle D vitamini çok var. Ama birçok gıdada olduğu gibi temel olarak bunlar ve özellikle güneş enerjisinden faydalanmak.
Peki hocam, besinlerde gerekli D vitamini alamayanlar veya yükseltme şansı düşük olanlar var. Güneş enerjisi alamayanlar var, ofis çalışanları var veya işte güneş saatlerinde dışarıda olamayanlar var.
Olamayanlar, evet.
E, bu kişiler de ilaca yöneldi son zamanlarda.
Doğru.
İlaçlar bir çözüm müdür D vitamini artırmada?
Şöyle, kesinlikle her hastaya ilaç tavsiye etmiyoruz. Çünkü D vitamini diğer vitaminlerden farklı olarak vücutta depolanır. Fazlası atılmayabilir. O yüzden depolanan vitaminlerden olduğu için hastanın kan düzeyine bakmadan biz burada hastalarımıza D vitamini düzeyi bakıp seviyeyi belirleyip ona göre ihtiyacına göre uygun preparatları veriyoruz. Bu damla olabiliyor, hap olabiliyor, ampul olabiliyor. Hastanın tedavi uyumuna göre, hastanın ve kan düzeyine göre uygun dozu ayarlayıp hastaya uygun bir tedavi şeması sunuyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam D vitamininden sonra bir diğer merak edilen dahiliye konusu da mide ülseri. Mide ülseri kişilerin anlayabileceği şekilde belirtiler verir mi? Yoksa bir hekim tetkiki şart mı?
Tabii ki verebilir, vermeyebilir. Yani her midesi ağrıyan hasta bazen yanlış telaffuz edebilir. Midem ağrıyor diyor, aslında karnı ağrıyor. Ya da karnı ağrıyor ama aslında midesi ağrıyor. Hastanın telaffuz ve hitap şekli de önemli. Mide dediğimiz yer bizim epigastrium dediğimiz, yani tam göğüs kafesinin bittiği yerde tam orta çukurda bulunan bir organ. Özellikle mide ülseri şöyle kendini Gösterebilir. Açlıkta ya da yemekten sonra artan ağrılar, sırta vuran ağrılar ve keskin ağrılar daha çok mide ülserini düşündürür ama her seferinde ülser çıkmayabilir. Bunu anlamanın maalesef tek ve tek yöntemi gastroskopi dediğimiz bir endoskopik işlemdir. Biz bu şikayetle gelen hastalarımıza hastanemize gastroenteroloji ünitesi var. Buraya gönderip endoskopi ile ülser mi, gastrit mi, reflü mü ya da daha kötü hastalıklar, kanser, kanser de ülser şeklinde başlayabildiği için bu hastalara gastroskopi işlemi, yani endoskopi işlemi yapmadan tanı koyamıyoruz.
Yani hocam midede sorun yaşayan insanların önemli oranda gastroskopi yaptırması oldukça önemli.
Özellikle inatçı, tekrarlayan mide ağrıları, ilaç kullanmasına rağmen ağrılar geçmeyenler ya da mide kanaması ya da işte bu tarz daha ağır şikayet yaşayanlar mutlaka bize başvurup bizim de hastanın o şikayet durumu ve mevcut ön şüphemize göre de tabii ki bir gastroskopiye yönlendiriyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer sorumuz da mide ile alakalı. Mide yanmasına kişiler doğru beslenerek dur diyebilir mi? Yani diyet ve beslenme yeterli midir hocam mide yanmasında, yoksa ilaç ve diğer tedaviler direkt başlanır mı?
Kısmen evet, çünkü mide şikayetleri ya da aslında bütün hastalıkların tedavisinde ilaçtan önce diyet. Yani biz diyet uygulamadan herhangi bir hastalığı, bu şeker hastalığı da böyle için geçerli, mide için de aynı şey geçerli. Siz ilacı kullandınız ama acıyı, turşuyu, ekşiyi ya da mideye dokunacak sizin için zararlı olan şeyleri yemeye devam ederseniz zaten ne ilaç verirseniz verin fayda etmeyecektir. Tabii ki önce birinci basamak dediğimiz bir diyet tedavisi. Aslında burada Ayşe teyze yöntemi çok geçerli bir formül. Sana ne dokunuyorsa ondan uzak duracaksın diyoruz artık hastaya. Çünkü her kişinin midesi ve hassasiyeti farklı. Ama kabaca tabii ki asitli içecekler, kızartma, hazır gıdalar, yağlı yemekler, baharat, turşu, acı, alkol, sigara, bunlar genel kabul gören mideye dokunan maddeler. Fakat bunlar diyet yapmamıza rağmen şikayetleri geçiyorsa o zaman tabii ki biz o şikayete göre ilaç tedavisi ya da duruma göre tabii ki gastroskopi öneriyoruz. Da şurada bir parantez açayım. Hastanın midesi ağrıyor. Ailede, abide, amcada mide kanseri öyküsü varsa, yani genetik bir yatkınlığı varsa biz bu hastaya ilaç tedavisi verip hadi üç ay sonra kontrole gel demememiz lazım. Bu hastaya aslında dediğim gibi hastalık yoktur, hasta vardır. Her hastanın şikayeti farklıdır, anamnezi farklıdır. Bu hastaya hatta ilk başvuruda bir gastroskopi dediğimiz bir endoskopik işlem yapmak gerekir.
Hocam son sorumuz kansızlık hastalığı ile ilgili. Biliyorsunuz son zamanlarda özellikle gençlerde çok fazla yaygın olarak var hocam kansızlık ve sosyal medyaya baktığımızda bununla ilgili yüzlerce besin önerisi sunuluyor. İşte ilaç kullanmayın, pekmez yapın, pekmeze limon katın gibi birçok şey var. Hocam kansızlıkların kendisinin geçirebileceği bir şey mi, yoksa burada bir ilaç tedavisi veya farklı tedaviler uygulanması gerekir mi?
Şimdi kansızlık çok geniş bir konu aslında. Kesinlikle hastanın tek başına karar vermemesi lazım tedavi konusunda. Kansızlığın nedeni önemli olan. Sebebi genetik olabileceği gibi sonradan da oluşabiliyor. Genetik sebepleri tabii ki değiştiremiyoruz. Bizim halk arasında en çok bildiğimiz mesela Akdeniz anemisi. Anemi kansızlık demek. Akdeniz anemisi genetik geçişli bir e, hastalık. Bunu siz ne yaparsanız yapın, özellikle taşıyıcı olanlarda Değiştiremiyorsunuz. Ama hastalık, talasemi majör dediğimizde hastalık kısmında uygun tedaviler, kan tedavileri, demir tedavileri, tabii kan tedavileri veriliyor. Demir verilmiyor. Ama kansızlığın çeşidi, bizim en çok gördüğümüz sebebi kadınlarda menstruasyon kanamaları, erkeklerde hemoroid dediğimiz basur kanaması. Fakat bunlar yok ve ısrarla da kansızlık varsa gastroskopi, endoskopi ya da başka işte kemikliğinden tutun da periferik yaymaya kadar özel tetkiklerle adının konması gerekiyor. Adı kondu. Bizim halk arasında dediğiniz gibi en çok görülen ve konuşulan aslında demir eksikliği anemisi. Bununla ilgili bir yol çizmek gerekiyor. Burada eğer sebep atıyorum hastanın hemoroididir. Siz hemoroidi tedavi etmeden pekmez de içseniz, damardan kan da verirsek hastaya ya da demir ilacı da versek o hemoroid kanaması durmadıkça bu hastalık devam eder. Ya da hastanın adet kanaması on günse, ayda iki defa oluyorsa ve ısrarla siz hastaya hangi tedavi uygularsanız uygulayın, o kansızlık yine geçmeyecektir. Altta yatan nedeni ortadan kaldırmak lazım. O zaman basite indirgeyelim. Hafif bir demir eksikliği anemisi var. Kişiler, sokaktakiler işte konuşuyorlar. Bunu yapalım, şunu yapalım. Doğru. Demir içeriği yüksek gıdalarla beslenmek eğer sebep demir eksikliği ise tabii ki toparlar. Nedir bunlar? Dediğiniz gibi pekmez, yeşil yapraklı sebzeler, halk arasında hep ıspanak diye söylenir. Doğrudur, var ama daha yüksek içerikli gıdalar var. Ciğer, kavurma, yeşil biber, yeşil yaprak sebzeleri de çok var. Ama sağlıklı beslenme ile tabii ki bunlar yerine konamazsa ilaç tedavisi.
Peki hocam, e, kansızlığın sonuçları olarak farklı hastalıklar da olabiliyor mu? Mesela işte saç dökülmesi gibi.
Tabii ki ciltte kuruluk, gözle görülür. Tabii ki ciltte kuruma, saç dökülmesi, fakat kişide hissedilen çarpıntı, nefes darlığı, çabuk yorulma, daha önce kansızlık yokken on adım merdiven çıkarken şimdi üçüncü adımda tıkanır. Nefes darlığı başlar, yüzü soluk olur, tırnaklar çizik çizik olur. Bizim dışarıda gördüğümüz yani dudak kenarlarında ragat dediğimiz çizikler oluşur. Bunlar demir eksikliğinin tipik görüntüleridir.
Yani aslında hocam kansızlığın çözülmesiyle birçok rahatsızlık da ortadan kaldırılabilir.
Tabii ki birçok rahatsızlık ve şikayet. Daha önce çabuk yorulan, nefes darlığı çeken ya da çarpıntısı olan bir kişinin bu şikayetleri düzelir.
Şikayet.
Tırnaktaki şekil bozuklukları ya da dudaktaki yarıklar, çatlaklar düzelir.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.